Orduna böyle bir başlık edersin?
Peki sen kızına böyle mi babalık edersin? Onu sevdiğinden ayırıp elin eksine verirsin.
Amca, ordu başına kızma. Kımızlarımıza kimse dayanamaz. Ulan senin!
Bu halden siz mi sorumlusunuz?
Alplarına burada çadır kuralım. Sen ve kuzenim Gök Ordu'da hoş karşılanacaksınız. İçerilerine sofra donatın. Tulum tulum kımız dağıtın. Balamir Yapkumuz'un hiçbir eri kılıç tutacak kadar ayık kalmasın. Eminim şehri işgal etmek isteyecektir. İyi ağırlayalım dedik amca. Yoksa kılıç tutamaz halde olmaları işine gelmedi mi? Babam ölür ölmez saraya yürüyecekler.
Sence yeterince sarhoşlar mı?
Kımızlarına biraz da afyon şurubu eklettim. Hepsi mışıl mışıl uyuyacak.
Şimdi saraya geri dönesin. Kızını bize gelin edip Alpagu Ağa'nın önünde boyun eğesin Balamir Yabgu. Aksi halde kızını gelin ettiğin hanlığa isyan eden bir hain olarak o çapulcunun yanına asılacaksın.
Kızın Kırçiçek düğüne kadar konuğumdur. Düğünden sonra gelinimdir. Oğlum, elini mi çarptın?
Benim yokluğumda neler oldu sana? Hı? Acıdan değil de öfkeden bağırırsın sandım. Ama öfken de eksik değil mi? Gel oğlum. Otur. Boynuna yay kirişi dayadığımdan beri öfkelendiğini hiç görmedim. Seni öldürmeye kalktığım için bana kızmadın. Verdiğim için de bana kızacak değilsin değil mi? Ama anan kızgın. Düşümde gördüm. Uçmağın kapısından çevirdi beni. Ben de acuna düştüm. Uyandım. Uyandığımı herkesten sakladım. Sakladım ki senin kandaşlarınla benim kandaşım neler yapacaklar bir göreyim. Gördüm ki senin kandaşların benim kandaşımdan akıllı çıktılar. Benim kandaşım Balamir'in üstesinden geldiler. Ama benim kandaşım Balamir inattır. Kızını rehin almazsan durmaz. O yüzden birazdan senle Kırçiçeğin parmağına bu yüzükleri takacağız. Sanmayasın ki bunlar yüzüktür. Bunlar prangadır. Çin'le barış içindeyiz. Çünkü kızları oğlum Temur'a prangalıdır. Rus varekler baş kaldırmaz. Çünkü prensesleri benim parmağıma prangalıdır. Balamir de yola gelecek. Çünkü kızı sana bu prangayla bağlanacak. Bahçede senin yanında tutsak bir kız vardı. Bana öfkeyle baktı.
Niye? Çünkü kendini tutsak bizi hür zanneder. Oysa onun prangalarının kilidi bir gün açılır. Bizimki ölene dek açılmaz. Haydi. Haydi gidip yazığına pranga takalım.
Hanım daha ayakta duramazsın. Ata binmek nedir?
Balamir'i atta karşılamam gerek. Kalın pazarlığı edip söz kesilecek.